El-Gafur esması. Allah Celle Celaluhu'nun affı sonsuzdur. Bağışlar, affeder anlamı var. Allah Celle Celaluhu Afuv esması var, affeder. Gafur esması bütün günahları bağışlar. Gaffar esması tekrar tekrar işlesek de bağışlar. Tevvab esması tevbeleri kabul eder. Allah Celle Celaluhu affetmeyi çok sever. Hatta böyle tevbe edenlerin sevgilisidir. İnna Allaha yuhibbit tevvabin. Allah tevbe edenlerin sevgilisidir. Ayet-i kerimede Allah gafurur rahimdir der. Günah işlesek bile bizi affeder ve bize lütuf, ihsan, ikramlarda bulunur. Düşmek olabilir, insan düşebilir ama hemen kalkıp yine Allah'a sarılmalı. Ey güzel Allah'ım, bizi Allah aşığı eyle, peygamber aşığı eyle, Kur'an aşığı ve dua aşığı eyle.